Değerli arıcı dostlar, merhaba. Bugünkü sohbet videomuzun konusu arıcılık, farkındalık ve tayyı mekan, tayyı zaman üzerine olacak. Tabi buna tayyı mekan olayına eklememin sebebi de bir farkındalıktan sonra e, farkındalığın aşikar olması noktasında yaşanan bir deneyim oluyor. Neyse, bunu açacağız tabi. Şimdi burada aralığımızda arılarımızı kontrol ettik. Durumları gayet iyi. Yavru atımları çok iyi. Mükemmel durumdalar. Yani nektar akımı olsa üstüne kat atılabilecek durumda. Bölme kovanlar dahi. Tabi bu sonucu <clears throat> yakalamamızdaki e, en önemli e, etken yapabileceğimizin en iyisini yapma arzusu. Deneyim olarak bunu e, bu şekilde yapmamız sağlıklı sonuçlar da doğurdu. Tabii ilk başlarda kötü arılarla çalıştık. Yani e, kötü arı derken arı ama e, tutuyor polen toplayacağına propolis toplamaya kalkıyor. Ne bileyim, nektar toplayacağına gidiyor belki daha uzak yerlerde bir şeyler keşfetmeye gidiyor. Ama sonuçta ha çok az da olsa bir nektar getirip bal yapıyorsa da e, yavru atımı da çok iyi değil. Misal e, başka bir misal polen toplaması çok iyi değil. Ne bileyim, kovan temizliği noktasında zayıf kalıyor. Kışı atlatamıyor. Yani e, kıştan zayıf çıkıyor. Sonuçta bu da bizi bir e, bunlara çözüm üretme noktasında e, arayışa itip uygulama yapmamıza sebep oldu. Kötü arılarla, <clears throat> yani dediğim gibi kötü karakterli demeyeyim de zayıf, yetersiz karakterdeki arılarla çalışınca iyi arıların nasıl olduğunu, bunları yapmayıp da zamanında yapması gereken şeyi yapan arı elimize gelince ve onun çalışmasını gördükten sonra o arıyı diğer kovanlara kraliçe üretmesi için yüzüklerini toplayıp diğer kovanlara verdik. Kimisine yüzük verdik, kimisine peteklem verdik.
E sonuçta e, gayet güzel şeyler ortaya çıktı. E, yani çoğu kovanın polene ihtiyacı yok denecek kadar polen stoğu var. Çoğu derken bölmeleri tabii katmıyorum. Yani onlar çünkü daha sonradan bölündü. Fakat o kadar yoğun polen getirdiler ki o yoğun polen çıtası olan kovanlardan tabii diğerlerine bölmeleri de verince onlar da yavru atımını hızlandırdılar. Stok olarak zaten bal sağımını yaptıktan sonra stokta hiçbir sıkıntı yoktu. Gayet güzel yavru atımını gerçekleştirdiler. Bu zamanda yapılabilecek şey olarak eğer e, stoğu çok kuvvetli de olsa, çünkü artık nektar gelmiyor ve hazırdaki stoğundan tüketmeye başlayacaklar. Başlıyorlar, hatta başladılar diyeyim. Ee, çok az ama çok az. ikiye bir oranında, iki su bir şeker oranında bir bardak kadar, yani iki yüz cc kadar, e, fazla değil. Bu şekilde arıya e, besleme yapılırsa, eğer polen stoğu da yoksa kekle, kekle birlikte e, kekini ayrı, şurubunu ayrı verirseniz arıyı yavruya e, hazırlamış olursunuz. <clears throat> Tabi arının yavru atıp atmadığını e, kovanı açmadan anlamak istiyorsanız da arıya e, <coughs> su içmesi için koyduğunuz e, yerlerdeki su, su, yani suya gelen arılara bakın. Suya geliyorlar mı? Ne yapıyorlar? Yoğun bir şekilde e, mesela şu karşıda e, suluk var. Arılar orada habire uçuşup duruyor. Şurada ceviz ağacının altında gölge bir yer yaptım. Hani serin su ihtiyaçlarını oradan karşılasınlar. Daha yukarıda çeşmede biriken, kabın içerisinde biriken yerlere gidiyorlar. Oradan taze su alıyorlar. Velhasıl arı suya gidiyorsa bal akımından sonra yavru atmaya başlamış demektir. Yavru attığı için e, yumurta çatlayıp da larvaya dönünce bunu arı sütüyle beslemesi gerekiyor. Dolayısıyla arı sütünü üretebilmesi için de su ihtiyacı var. Aynı zamanda serinletmek amacıyla da kullanıyor suyu.
Ee, bu açıdan bu mevsimde yapmanız gereken, e, yapılması gereken yavru attırmak. Yavru attırabilmek için de stoğunuz dahi olsa çok az miktarda iki yüz cc, yüz seksen cc, bir bardak yani fazla değil. Bir su bardağı kadar diyeyim. E, poşetle verirseniz arının yavru atmaya başladığını da göreceksiniz. Bunun yanında e, mevsim itibariyle arı kuşlarının çokça yoğunlaştığı bir dönem. Seslerini illaki duyuyorsunuzdur e, kendi bölgelerinizde. Ve eşek arıları, yabani sarıcı arılar vesaire neyse. Şimdi tabi e, arı kuşları ortalıkta dolaşan arıları kapmak için hatta gelip ağaçlara bile yakın çevreye konup e, götürebilirler, saldırabilirler. E, bunun için kartal e, şeklindeki uçurtmalardan veyahut da eğer aralığınızda kamera vesaire mevcutsa alarm olarak arı kuşunun imdat çığlığını da kameranın alarmına ayarlarsanız e, hareket algıladığında vesaire, ne bileyim bir rüzgardan esen bir dal vesilesiyle de olsa o alarm çalacağı için arı kuşlarını arılıktan uzaklaştırabilirsiniz. Ee, eşek arıları veya yabani sarıcı arılar da ortalıkta kol geziyor. Tabii şimdi burada bu arıların, yani yabani arıların, eşek arıların kovana saldırması kovan nüfusuyla alakalı olduğu kadar, kovanın yoğunluğu, gücüyle alakalı olduğu kadar kovandaki e, mesela uçuş tahtasında e, uçuş deliğini ayarlayan, ayarlayan aparatlar var. Bunlar genelde e, arkalarında boşluk bırakıyorlar. Yani şimdi mesela benimkilerde öyle bir şey kalmadı. Ben hepsini değiştirdim ve bunları koyduktan sonra şimdi uçuş tahtalarının önünde hani bordo renkli şu tahtalı şeyler var ya, plastikler, şunlar. Bunlar e, bunu Konya'dan bir enjeksiyon kalıp yapan, plastik kalıp enjeksiyonu yapan bir üreticiden aldım. Bunu tabi daha önce e, internette başka birisi kullanıyordu. O, o, onun videosunda gördüm. E, arıların uçuş tahtasında e, na, nasıl diyeyim, panik halindeki e, şeyini uçuş tahtasında, nasıl diyeyim ben sana, bazen yığılma falan da yapıyorlar. Ne bileyim hani kovan önünü korumak açısından.
E, veya düzensizlik e, hissediliyor. O videoda da onu zaten gördüm. Yani e, eski eski tip demeyeyim de e, sağa sola kaydırmalı şeyler oluyor. Onlar e, sarıca arıları çekiyor mu, ne yapıyor bilmiyorum. Veyahut da arkasında boşluk mu var? E, kovan duvarına tam yapışmadığı için mi? E, onlar da ben de kullanıyordum onlardan. Ve sarıca arıların da saldırısına maruz kalıyordu. O arkadaşın videosunu gördükten sonra hani e, eşiyle birlikte, eşi de e, Rus veya Ukrayna kökenli birisiydi herhalde. Konuşmasından öyle anlaşılıyordu. E, ikisinin arasındaki farkı gördüm. E, bahsettiği imalatçıyı aradım tabi. Telefonunu buldum internetten. Bir yirmi tane aldım, bir yirmi tane daha alacağım. Seneye hazırlık için. Ee, yani gayet güzel. Sağında solunda e, bir ikili bir tekli şey var. Hani daraltma yapıldığı zaman e, uçuş deliğinde daraltma yapılabiliyor. Akım zamanı e, ortadakileri çekiyorsun, genişletiyorsun. Çok uygun oldu. Yani uygun derken arılar için çok iyi oldu. Ee, memnunum. Yani o, geçen Konya'ya gittim, alacaktım, uğrayacaktım oraya da fırsat olmadı. Gayet güzel. Yani sarıca arıları kovan önünde e, çok nadir görürsünüz. Yani o kadar e, şey, yani bu işin arı kaynaklı olmayıp da malzeme kaynaklı olan kısmını bertaraf ediyorsunuz. E, sarıca arıların kovana saldırması noktası. Ha, siz kovan kapağını kaldırıp şey yaptığınızda hemen sarıca arılar bir anda ortaya çıkıyorlar. E, peteğin üstüne konup arıyı kapıp götürmeye çalışıyorlar. Yani bu derece azgın yani. Ama kovan önlerinde e, yaklaşmaya dair cesaret edemiyorlar. Çünkü hakikaten öyle ya. Yani arada demek ki e, bayağı bir fark var yani. Ben bu e, kovan uçuş tahtalarından memnun kaldığımı söyleyeyim. Şimdi bir de gelelim videonun asıl konusu arıcılık, farkındalık ve tayyi mekan olayına. Şimdi farkındalığınızın olabilmesi için tabii e, evrensel değerler olarak e, E, görülen hoşgörü, e, kibirlenmeme, kin duymama, haset etmeme, kıskançlık yapmama. Bu tür değerleri e, yaşamamanız gerekiyor. Veyahut da kendinizi akışa kaptırıp bu değer, bu kötü şeylere e, kendinizi kaptırmamanız gerekiyor. Yani farkındalık diyorsanız, yaşamak istiyorsanız, farkındalığın ne olduğunu yaşamak istiyorsanız bu şeylerden, bu şeytani değerlerden uzaklaşmanız lazım. Genelde arıcılar da inançlı insanlardır. İnançsız olup da arıcılık yapan birisini görmedim. Ha, arıcıların kötü olanı vardır. Ne bileyim, ee, bir ton gerçek bala üç ton sahte bal katıp bunu pazarlayanlar vardır. Ee, ama bunlar tabii e, az önce de söylediğim farkındalığı yaşamayan, şeytani e, vasıflara sahip e, kötü karakterliler. E, akış onlar için iyi olmaz. Nasıl olmaz? Yani bunun bedelini elbet kendi yaşantılarında yaşayacaklar. Ödeyecekler. Yani yaşayacaklardan kastım ödeyecekler. Gerek kendi sevdiklerinden yana olsun, gerek kendi kazançlarından yana olsun. Kazanıp da bunu e, kasaya geçirdim deyip de daha sonrasında e, artık bire on, bire yirmi, bire kaç olur bedelini ödeyecekler. Muhakkak ödeyecekler. Böyle bir şey yok yani. E, sonsuz bir kainat var. Bu sonsuz kainatın içerisinde eksi iki yüz yetmiş üç derece e, sıcaklıkta, mutlak sıcaklık denir buna. Eksi iki yüz yetmiş üç derece mutlak sıcaklıkta bir tane gezegen atmosferi var. Masmavi bir gezegen. İçerisinde çeşit çeşit canlılar var. Bu rastlantı ile ortaya çıkan bir düzen değil bu. Ee, heh. Ee, dediğim gibi farkındalığını yaşamayıp da böyle kötü şeylere de bulaşanlar vardır. Fakat inansız değillerdir. Yani e, bir tarafından baksanız e, Allah'a olan inançları vardır. Kısmen değerlere sahiptir kısmen. Ama e, fırsatını bulunca o değerleri de satabilirler. O ayrı bir şey. Ama arıcılık, farkındalık ve tayyi mekan noktasında e, yaşayacakları şey e, sıfır olur. Ha şimdi burada tabii benim kendi tecrübe ettiğim şey ne?
Önce e, <clears throat> tabi arıcılığı yapıyoruz. Farkındalık noktasında en iyisini yapmaya çalıştığımız için e, ve kendi değerlerimize sahip çıkmak istediğimiz için, kendi değerlerimiz ne? Peygamber Efendimizin e, yaşayıp anlattığı değerler neyse o değerler, yani e, evrensel olan, zamanla değişmeyecek, mekanla değişmeyecek e, yaşantı şekli, yaşantı şekli diyeyim yani. Bu. Bu değerleri yaşarsanız farkındalık noktasında e, önünüz açıktır. Tabii şimdi burada kendi tecrübemizde e, şu arka tarafta sağdaki kovan bölme bir kovan. <clears throat> Onun e, yani tek kovanda e, e, iki bölmeli, yani e, sağında bir arı, solunda bir arı. Telsineyle ayırmış olduğum bir kovanda. Soldaki kraliçesini çıkartmış, sağdakine yoktu, çıkartacaktı, yüzükleri vardı. Derken soldakinin kraliçesi sağ tarafa geçti. Ee, oradaki yüzükleri kesti. Ötekisine bakıyorum, kraliçesi vardı. Nereye gitti? Öteki tarafa geçmiş. Sonradan anladık. Neyse, birkaç aksilik yaşadı. Tekrardan aldık, yüzük verdik. Bir şeyler yaptık derken en son e, verdiğimiz yüzüklerden çıkmış. Fakat kraliçeyi göremiyorum. Gene yüzük verecektim. Hani yüzükten kastım şey, hani yüzük yapsın diye çerçeve verecektim. Yumurtalı çerçeve. Ama bakıyorum e, kraliçeyi göremiyorum. Fakat kovanda kraliçe varmış gibi hareket ediyorlar arılar. Kimisi dans ediyor, kimisi böyle e, koşturup koşturup duruyor, bir şeyler yapıyor. Yani bir şeyi tarif etmeye çalışıyor diğer arılara. Bakıyorum kraliçe yok. Hatta e, başka kovandan yumurtalı çerçeve aldım, buna vereceğim. Bekletiyorum onu. Ee, üstündeki arıları da dağıttıktan sonra hani az bir şey dağılsın diye arıları da çerçeveyi e, uygun bir yere koymuştum. E, geldim tekrar baktım ki gene göremiyorum, göremiyorum ama e, şey olarak e, arı varmış gibi bir durum var kovanda. Yok, kraliçeyi göremiyorum. Yeni çıkan çömez kraliçeyi diyeyim. Tabii ben böyle düşünürken e, hani farkındalık noktasında yaşadığım şey kovanda kraliçe varmış gibi hareket ediyor. Yani kraliçe var fakat e, arayıp arayıp bütün çıtalara üç defa dört defa e, baktığım halde göremedim. En son gene bu aynı düşüncelerde lan bu diyorum kraliçe varmış gibi hareket ediyor derken E, kovanı da e, hani yüzüklü şeyi nedir, yumurtalı çerçeveyi vermeden önce birden gözümün önünde beliriverdi. Yani bu durum e, farkındalık noktasında e, olmayan bir şey göremezsiniz. Olan bir şeyi de inkar edemezsiniz. Bu da bir farkındalık e, dersidir. E, bir anda gözümün önünde, yani bir anda ya bir anda gözümün önünde beliriverdi. Neyse o, o yumurtalı çerçeveyi de yerine koyduk. Buna vermedik haliyle. Gene e, başka zaman, daha sonraki zamanlarda hani kraliçe çiftleşmeye çıktı mı çıkmadı mı gene bakıyorum yok. Yani gördüğüm kraliçe bu sefer eminim tabi. Ama çiftleşmeye çıktı da dönemedi gibi düşünüyorum bu sefer. Bakıyorum gene yok. Kraliçe yok ortalıkta. Yani kaç çerçeve? üç çerçevelik. Yani topu topu üç çerçeve ve öyle sık da bir arısı yok yani. Buna rağmen göremiyorum. Gene benzer şekilde ya bu hani çiftleşti gelemedi e, diye düşünürken ama varmış gibi hareket ediyor diyorum gene kendi kendime. Gene aynı şekilde gözümün önünde bir anda beliriverdi. Bunu üç defa bu şekilde tecrübe ettikten sonra e, yani farkındalık noktasında bu işin normal bir iş, normal bir durum olmadığını anladım. Yani gözümün önünde bir anda ışınlanır gibi e, görmeye başladım şeyi, kraliçeyi. Tabii bu e, olan bir şeyi, yani olan bir şey değil. Yani bu tayyı mekan olayı her zaman için olan bir şey de bunun o şekilde olduğunun farkındalığı e, hasıl oldu. Demek ki e, hani keramet diye, yani var, keramet olayı var tabi de bizimkisi istemsizce gerçekleşen bir e, keramet demeyeceğim ya, farkındalık diyeyim yani. Bizde keramet yok yani. E, ama Allah'ın yarattığı şeyin farkındalığına geldiğimiz için Allah-u Teala da e, bu tayyı mekan olayını gözümüzün önünde gerçekleştirmiş oldu. Ha bu e, nasıl diyelim buna? Allah'ın bir ikramı. Bu ikrama e, E, tabii e, nail olmak da kolay değil böyle bir şeye. Ama bizimkisi e, dediğim gibi evrensel değerlere sahip çıkıp yapabileceğinizin en kalitelisini ve en iyisini yapma noktasında kararlı olmanız gerekiyor. Yani bu iş, arıcılık olayı sabır, kararlılıktır. Keskin iradeniz olacak. Keskin kararlılık noktasında duruş yapmanız lazım ve ihmalkar olmamanız lazım. Arıcılık ihmalkarlığı e, bedelini ödettirir. Nasıl ödettirir? Emekleriniz boşa çıkar. Ne bileyim e, yaşan, yaşarsınız yani bunun bedel ödeme noktasında e, karşılığı neyse onu yaşarsınız. İyi olarak da yaşarsınız. Kötü olarak da yaşarsınız. Velhasıl böyle bir deneyim Tayyı Mekan noktasında. Ha ben yapmadım. Tayyı mekan bir yerden bir yere gitmedim ama gözümün önüne dediğim gibi arı nüfusu zayıf olan bölme bir kovan iki defa üç defa da kraliçesini iki defa değiştik zaten. Bir verdik. Olmadı. Sonrasında e, hani kraliçe bu tarafa geçince kesti etti neyse. Ee, yaşadığımız bir deneyim oldu. Ne alaka, abartıyorsun gibilerinden söylenebilecek bir şey değil. Yaşadığımız bir şeydi. Ee, arıcılık olayı dediğim gibi inançlı insanların, yani değerlere sahip olan insanların yaptığı bir iştir. İnançsız olup da, ateist olup da, inkarcı olup da e, böyle e, vasıflara sahip kişilerin yapabileceği bir meslek, bir iş, bir hobi değil. Adam, ha, o inansızlar kedi köpek besleyebilir. Bakın bunu yapabilir ama arı besleyemezler. Yani kediden köpekten korkmayan arıdan korkuyor. Arının böyle de bir özelliği vardır. Yani kediyi köpeğe besler, kartalı besler, aslan besler. Onlardan korkmaz ama arı denilince arıdan korkar. Affedersin, kıçında küçük bir kılıçtan dolanıyor. Ee, o kılıcı da soktu mu öttürüyor hafiften. <laughs> Ama e, inansız kişiler arıcılık olayını beceremezler. Yapsalar da e, devamını getiremezler diyeyim. E, ilginize bilginize diyeyim. Hayırlı günler. Bugün yirmi Ağustos iki bin yirmi beş. Aralığımızdan e, arıcı dostlara selam olsun. Kolay gelsin. Hayırlı sezonlar olsun.